Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Richard Gabriel'ın İslam'ın İlk Mareşali Hazreti Muhammed kitabı ile ilgili bir bilgilendirme yapacağım. Kitap benim çok hoşuma gitti. Entelektüel açıdan çok doyurucu bir kitap. Fakat bu kitap, bu ve benzeri kitapları okurken dikkat etmemiz gereken bir nokta var arkadaşlar. Modernite öncesi olayları, sosyolojileri incelerken modernite parametresini ortaya koymamalıyız. Yani modernist paradigmayla hareket etmemeliyiz. Yani bu ne demek? Bizim aldığımız çağdaş eğitimin kriterleriyle modernite öncesi bir olayı yargılayamazsınız. Bakın, inceleyebilirsiniz ama yargılayamazsınız. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle dini konularda insanlar belirli süreçlerden geçince tepkisel olarak bazı konulara ön yargılı olabiliyorlar. Fakat bu çok yanlış bir şey. Entelektüel bir tutum değildir. Richard Gabriel, kendisi kitabın yazarı Richard Gabriel, kendisi böyle bir şey yapmamış bir Hristiyan olarak. Yapamaz zaten, bilim adamı böyle bir insan değildir. Bilim adamı olaylara objektif bakmak zorundadır. Siz de objektif bakmak zorundasınız. Şöyle bir olay var. İki şeyi birbiriyle karıştırıyor insanlar. Modernite öncesi bir şeyin, bir kurumun, bir ideolojinin, bir dinin bugün bize dayatılırsa, evet, bugün bana dayatılırsa bu şekilde yaşamak zorundasın diye ben onu modernist paradigmayla yargılarım ve ortaya bir yargı koyarım. Fakat ben modernite öncesi bir şeyi araştırıyorsam, inceliyorsam burada modernist paradigmayı, yargıyı kullanamam. Bu benim olayı, konuyu anlamamı, ideolojiyi ve dini anlamamı engeller. Anlatabildim mi çocuklar? Yani bu ikisinin farkını çok iyi anlayın. Şimdi bizim toplumda her şey çok keskin. Her şey çok keskin, çok köşeli bir toplum olduğumuz için belirli konuları da anlama konusunda kabiliyetsiziz. Maalesef kabiliyetsiziz. Çünkü şemalarımız çok sınırlı. Konulara bakarken şemalarımız, değer yargılarımız, parametrelerimiz çok sınırlı. Neyse, kitaba gelelim arkadaşlar. Kitaptan önce Richard Gabriel'dan bahsedeyim size biraz. Richard Gabriel kendisi askeri lise okumuş bir askeri tarih uzmanı. Çok önemli bir entelektüel. Bütün dünyada, bütün kültürler hakkında çok objektif eserler ortaya koymasıyla tanınır. Çok farklı kültürlerde çok özgün yargılar ortaya koymuştur kendisi. Başka eserlerini de okumanızı tavsiye ederim. Hoşunuza gideceğinden eminim. Şimdi arkadaşlar kitapta neler bulacağız? Ben biliyorsunuz kitaplarla ilgili hiçbir zaman şey ortaya koymam. Kitabın içeriğini tam olarak anlatmam. Merak uyandırmaya çalışırım. Kitabı okutturmaya çalışırım. Bununla ilgili sizlerin aklında soru işaretleri oluşturmaya çalışırım. Kitapta dikkat çekici olarak bazı unsurlar var. Bunlardan birisi kız çocuklarının çocuk yaşta evlendirilmesi. Size şöyle bir soru sorayım. Kız çocuk o dönemde Arap Yarımadası'nda kız çocukları küçük yaşlarda evlendirilerek kız çocukları açısından bir kazanım elde edilmiş midir? Yani küçük yaşta kız çocukları büyük yaşlardaki veyahut da yaşıtı bireylerle evlendirildiği zaman bu o coğrafyada yaşayan kız çocuklarına olumlu bir katkıda bulunmuş mudur? Ya bunu mesela bunun cevabını kitapta bulabileceğiz. Bunun cevabını kitapta bulabileceğiz. Yine kız çocuklarının küçük yaşta doğar doğmaz diri diri gömülerek öldürülmesinin küçük yaşta evlendirilerek engellendiği, önüne geçildiği, bu ölümlerin durdurulduğu iddiaları var. Bu ölümlerin artık bu fakir ailelerin bu çocukları öldürmekten vazgeçtiği iddiaları var. Bu ne derece doğru veyahut da doğru mu? Kitapta bunun cevabını bulacağız arkadaşlar. Yine kan davaları. Kan davaları Arap kabileleri arasında bir adalet tesis edebiliyor muydu? Şaşırtıcı şekilde cevaplar var bununla ilgili. Kan davaları en zayıf bireyi koruyabiliyor muydu? Bununla ilgili şaşırtıcı ve şok edici cevaplar var kitabımızda ve somut delilleriyle bu kanıtlar sunuluyor. Daha sonra Hz. Muhammed'in vahiy alma deneyimiyle ilgili çarpıcı iddialara çarpıcı cevaplar verilmiş. Mesela bazıları o dönemde de hatta günümüzde de bazı Hristiyan tarikatlar bu iddiada bulunuyor. İşte Hz. Muhammed vahiy aldığını zannediyordu herkes fakat sıtma nöbeti geçiriyordu. Sıtma semptomları gösteriyordu diyorlar. Bunun cevapları var kitapta somut olarak. İddialar da var somut olarak, cevaplar da var somut olarak. Fakat ben kitapta yok ama bu yanıt ben kendi Daha önceden okuduklarımdan, yaptığım araştırmalardan bir iki cevap vereyim bu konuyla ilgili. Şimdi arkadaşlar sıtma hastalığı, ateşli hastalıklar daha çok Medine'de daha çok var. Çünkü orası daha sulak bir arazi. Sulak bir arazi olduğu zaman o dönemde sulak arazilerde sıtma falan böyle kolera gibi ateşli hastalıklar çok oluyor. Şimdi bölgenizdeki insanların zaten 4'te 3'ü sıtma hastalığına yakalanıyor. Bu semptomları gösteriyor. Dolayısıyla bu semptomlar halk tarafından çarpıcı, ilgi çekici, spiritüel bir etki göstermez yani. Çünkü zaten halkın 4'te 3'ü bu sıtma nöbetini geçirmiş. Halk için alışıldık bir şey. Dolayısıyla bu halkın gözünde çok sıra dışı bir şey değil yani. Hazreti Muhammed'e çok sıra dışı bir yere taşımaz. Onun için bu iddiaların boşa çıkaran olaylardan bir tanesi bu benim gözümde. Diğeri ise halüsinasyon gördüğüne ilişkin işte sıtma hastalığı insanlara halüsinasyon gördürüyor. Bununla ilgili de yine tatmin edici cevaplar var. Cevapları kitapta bulabilirsiniz. Yine arkadaşlar Hazreti Muhammed'in daha sonraki ilerleyen zamanlarında suikastleri nasıl kullandığı, kişisel suikastleri, kişisel suikastlerden mecbur muydu yapmakta veya bu keyfi bir uygulama mıydı? Bunların cevaplarını bulabileceksiniz. Yağmalar, ticari kervanların yağmalanması, Hazreti Muhammed buna mecbur muydu yoksa bu keyfi bir uygulama mıydı? Sadece çıkara dayanan, menfaate dayanan bir uygulama mıydı? Bunların cevabını bulacaksınız. Richard Gabriel size bunların cevabını verecek. Yine Hazreti Muhammed'in kan bağıyla bağlılık, kan bağıyla sadakati nasıl yok ederek bir ideolojik sadakat ortaya çıkarttığını bize gösterecek. Bunu nasıl başardığını gösterecek bize. Arkadaşlar kitap çok güzel bir kitap. Çöl hayatını, çöl sosyolojisini ve çöl savaşlarını çok iyi anlatan bir kitap. Çok inanılmaz derecede şaşırdığım benim çöl savaşı ile ilgili anekdotlar var. Zaten uzmanlık alanı bu kendisinin, Richard Gabriel'ın. Ben çok beğendim kitabı. İlgisi olan arkadaşların okumasını tavsiye ediyorum. Okumaktan hiçbir zaman geri kalmayalım arkadaşlar. Bizi ülkenin kısır tartışmalarından, kısır fikirli insanlardan, saçma sapan olaylardan uzak tutar. Kendimizi her zaman beslememiz gerektiğine inanıyorum ben. Zihin böyle bir şeydir. Eğer onu entelektüel argümanlarla beslemezseniz çok avam bir birey olursunuz zamanla. Dedikodu, haset, kuruntu, efendime söyleyeyim, kaygı. Zihin okumadığı takdirde bu gibi şeylerle uğraşır arkadaşlar. Yani okumayan zihnin uğraştığı şeyler bunlardır. Dedikodu, kaygı, haset, efendime söyleyeyim boş şeylerle uğraşma, üzüntü. Okumayan zihnin içinde bulunacağı iklim budur. Onun için bol bol okumalıyız. Kendimizi daha iyi anlamamız için, olayları daha iyi anlamamız için ve radikalliklerden uzak durmamız için arkadaşlar. Okumayan insan radikal olur. Radikal olur. Güzel karşılaştırmalı okuma yapan insan radikal olmaz arkadaşlar. Birçoğunuz radikalsiniz. Kendi konularınızda radikalsiniz. Bu da sizin konuları entelektüel olarak ele alma, inceleme kabiliyetinizi yok ediyor. Bende de olabilir ama bende oldukça az diye tahmin ediyorum çevremdeki insanlara göre bu radikalliği. Neyse arkadaşlar, çok fazla uzatmayayım. Kitabımızı okumanızı tavsiye ediyorum. Hatta kitapla ilgili bu aralar yine bir indirim vardı. Geçen de bana mesaj gelmişti. Almak isteyenlere yardımcı olabilirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İyi bir hafta diliyorum.